Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi Market'e geldik ve Tarım Kredi Market'teki hafta sonu özel indirimleri incelemeye gidiyoruz. Ayrıca videonun içerisinde 24 Aralık tarihine kadar geçerli olan indirimleri de gösteriyorum. Onun için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Tarım Kredi markasının sütlü fındık kremaları var. Bunlar 500 gram. Fiyatları da 72 liraya inmiş. Tarsüt markasının tereyağları da indirime girmiş. Şöyle 500 gramlık olanları. Fiyatları da 139 liraya inmiş. Burada ise gördüğünüz gibi 1 kilogramlık fiyatı 299 lira. Tarım Kredi markasının 1,5 kilogramlık kaymaksız yoğurtları da indirimde. Bunlar da tam yağlı bir yoğurt. Fiyatları da 52 liraya inmiş. Ve burada da dondurulmuş dana kıymalar var. 400 gram ve fiyatları da 147 lira 60 kuruşa inmiş. Sütaş markasının süzme peynirleri de indirimde. Bunlar da 900 gramlık süzme peynirler. Fiyatları da 139 liraya inmiş. Ve Tarım Kredi markasına ait tam yağlı olgunlaştırılmış inek peynirleri de indirime girmiş. Bunlar da 525 gram. Fiyatı da 139 lira 90 kuruşa inmiş. Ve bir de şöyle kaşar peynirleri var. Yine Tarım Kredi markasının ve tam yağlı. 400 gram fiyatı da 113 lira 90 kuruşa inmiş. Şimdi de Peros markasındaki indirimlere geçelim. Bu göreceğiniz indirimler 24 Aralık tarihine kadar geçerli. Şöyle Peros markasının çamaşır deterjanları 7 kilogram fiyatları 249 lira 90 kuruşa inmiş. Ve şöyle 3 litrelik sıvı deterjanlar da var. Siyahlar için ve fiyatları 129 lira 90 kuruşa inmiş. Bir de şöyle gördüğünüz gibi renkler için olanı var. Bunun da fiyatı yine 129.90'a inmiş. Yumuşatıcı çeşitleri de indirime girmiş. 40 yıkamalık 960 milim. Şöyle iki çeşit daha var ve fiyatları 59.90'a inmiş. Ve ayrıca Peros markasının 10 kilogramlık beyaz ve renkler için olan çamaşır deterjanları da indirimde. Bunların fiyatları da yine 249 lira 90 kuruşa inmiş. Ve yine 24 Aralık tarihine kadar geçerli bir indirim Asperox markasının yüzey temizleyicileri. Bu şekilde iki tane çeşidi var ve 2,5 litre. Fiyatları da 79 lira 90 kuruşa inmiş. Asperox markasının yağ çözücü spreyi ve kireç çözücü spreyleri de indirime girdi. Yine 24 Aralık tarihine kadar geçerli bir indirim. İkisinin de fiyatı 69 lira 90 kuruşa indi. Şimdi patates ve soğan fiyatlarına bakalım. Patatesler hafta sonu özel indirime girdi ve fiyatları 9 lira 90 kuruşa indi. Soğanların fiyatı ise 15 lira 90 kuruş. Meyvelerde ise portakallar indirimde ve kilogram fiyatları da 24 lira 90 kuruşa indi hafta sonuna özel. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.